A B C üçgeni verilenlere göre A açısı kaç derecedir? Bakalım. Soldaki dik üçgene bakarsak hipotenüs uzunluğu dik kenarın yarısı. O yüzden bu otuz altmış doksan üçgenidir. Burası otuz derece. Burası kaç derece olacak? altmış derece. Sağdaki dik üçgene baktığımız zaman hipotenüs uzunluğu dik kenarın kök iki katı. Bu da kırk beş kırk beş doksan üçgeninde oldu. O yüzden burası kaç derece? kırk beş derece. altmış ile kırk beş toplarsak doğru cevap Ceyhan. Şekilde verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir? Özel üçgenlerde biz genelde çözüme yükseklik çizerek gidiyoruz. otuzun karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısı, burası kaç olacak? altı. Buradaki üçgende de beş kırk beş doksan üçgeni var. kırk beş kırk beş doksan üçgeni özelliği de şuydu. Hipotenüs uzunluğu dik kenarın kök iki katıydı. Yani burası ne olur? altı kök iki. Doğru cevap Ceyhan. Şekilde verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir? A B uzunluğu dört artı dört kök üç olarak vermişiz. Şimdi şuradan yükseklik çizersek A B'ye doğru uzunluğa ve kırk beş dedim. Şu uzunluğa A dediğim zaman uzunlukta ne olacak? A olacak. Yine şurası altmış derece olacağı için altmışın karşısındaki kenar uzunluğu da otuzun karşısındakinin kök üç katı olacağından burası ne olur? A kök üç olur. Biz bu soruda burayı artı A kök üç olan yeri dört artı dört kök üç olarak vermişiz. Bundan dolayı A uzunluğumuz kaç olacak? dört birim. Daha sonra bakalım A C'yi soruyoruz. E buraya dört birim dersek otuzun karşısındaki uzunluk hipotenüsün yarısıydı. O yüzden burası kaç birimdir? sekiz birim. Doğru cevap Ceyhan. Soruyu yükseklik çizerek yapabiliriz ama on beş, yetmiş beş, doksan üçgenin özelliğini bilmemiz lazım. Onu daha sonra vereceğiz. Ve iş uzatıyor bu. O yüzden değişik bir çözüm üreteceğiz biz burada. Buradan bir dik çizdim. Bu A H C üçgenine baktığım zaman bu otuz altmış doksan üçgeni otuzun karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı olduğu için hipotenüsümüz iki. altmış da bunun kök üç katı olduğu için burası ne olacak? Kök üç. İkizkenar üçgen neden? otuzdan on beş çıkarsa burası da on beş derece. B H'miz de kök üç olur. Aradığımız B C uzunluğu ne olur? Artı iki. Doğru cevap Bursa. Şekilde verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir? İlk aklımıza gelen şey buradan yükseklik çizmek olabilir. Eğer bir üçgenin açıları bilinmiyorsa kesinlikle açıyı bölmeyin. Çözüme dışarıdan in. Dışarıdan dik üçgen oluşturmaya çalışın. Bakın sağ taraftan uzatırsam burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgen oluşur. E bu kırk beş kırk beş doksan üçgene baktığım zaman dik kenarları yedi ve yedidir. E büyük üçgene bakalım. Bu da bir dik üçgen. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Doğru cevap Adana. Şekilde verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir? Bu soruyu iki şekilde çözebiliriz. Birincisi şu. Buradan yükseklik çizersek, yani açı ve kolundaki uzunluğu kullanabilecek şekilde kırk beş kırk beş doksan üçgen özelliğini kullanırız. dördü kök ikiye bölersek ikiye böldüm. iki kök iki ekledim. iki kök iki burası. iki kök iki de burası. Ve H yazalım. A H uzunluğuna kaç kalacak? dört kök iki kalacak. Özel üçgenlerde şunu söylemiştik. Özel dik üçgenlerde. A'ya iki A olduğu zaman hipotenüs uzunluğu kısa olan kenarın kök beş katıydı. Burası ne olacaktı? A kök beş olacaktı. O yüzden iki kök ikiye dört kök iki ise A C uzunluğu küçük olanın kök beş katıdır. Yani iki kök on olarak bulunur. Doğru cevap Edirne. Silelim.
Bir de dışarıdan yükseklik çizelim. Yani şuradan yükseklik çizerek soruyu çözmeye çalışalım. Buradan yükseklik çizdik. Böyle birleştirdik. Büyük dik üçgene baktığım zaman bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni. E, hipotenüsüm altı kök iki ise dik kenarları ne olacak? altı birimi altı birim. Yani buraya kaç kalır o zaman? iki birim. Bu üçgene baktığım zaman bir dik kenar diğerinin üç katıysa hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın kök on katıydı. O yüzden A C uzunluğu ne olur? iki kök on. Doğru cevap Edirne. A B C üçgeninde verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir? Burada da yirmi iki buçuk altmış yedi doksan üçgenin özelliğine bakacağız. Çözmenin yolu da ikizkenar üçgen kullanmak. Özel üçgenleri ikizkenar üçgen yardımıyla buluyoruz. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşturursam nasıl? Yani yirmi iki buçuk yirmi iki buçuk üçgeni çizdiğim zaman bu iki uzunluk birbirine eşit olacak. Şuraya da D diyelim. yirmi iki buçuk ile yirmi iki buçuk'un toplamı kırk beştir. Şurada kırk beş derece. E, kırk beş doksan buraya da ne kalır? kırk beş. Demek ki B D uzunluğunda bir. A D uzunluğunda bunun kök iki katı olan ne olur? Kök iki. E, ikizkenar üçgen çıktı. A D kök iki ise D C de kök ikidir. E, burası kök iki olacak. Aradığımız uzunluk kök iki katı bir Ceyhan. Şekilde verilenlere göre D C ile A B'nin toplamı kaç birimdir? Bu toplamı soruyorsa ben bu toplamı yan yana getirmeye çalışacağım. Yani şuradan yukarıya doğru bir dik çeksem, şunu da birleştirsem, burada bir dikdörtgen elde ederim. Şu uzunluğu buraya aldığım zaman buraya A diyelim, buraya da B diyelim. Bu da A olur. A artı B. Bunu bulduğumuzda toplamı bulmuş oluruz. Peki bize verilen şey ne? D B'nin on iki oldu. Yani şurası kaç birim? on iki. Daha sonra A C'miz kaçmış? on ikinin yarısı olan altı. O zaman dikkatli baktığımızda aslında otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyoruz. Çünkü hipotenüsün yarısı olduğundan. Demek ki A artı B de bunun kök üç katı ne olacak? altı kök üç. Doğru cevap Edirne. A B C üçgeninde verilenlere göre B C uzunluğu kaç metre olur? A B C üçgeni bir oluşturalım. Böyle birleştirdik. Şunu çizdik. Bunu da çizelim. Evet. Diyoruz ki A B B C dik olduğu için B noktasında doksan derece var. Bunu gösterdik. A C B açımız on beş derece. Bunu da gösterdik. Sonra şunu söylüyoruz. Burada A B uzunluğumuz on metreymiş. on beş yetmiş beş doksan üçgenin kenarları arasındaki bağıntıyı biliyorsak direkt yazabiliriz. Bilmiyorsak şuradan birleştirip bunu görebiliriz. Şunu çizdik. Diyorum ki ben buradan on beş derece olacak şekilde çizsem on beş ile on beşin toplamı kaç yapar? otuz. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı on ise altmışın karşısı on kök üçtü. Buraya da D diyelim. E, A D uzunluğumuzda hipotenüs onun iki katı kaç olacak? yirmi. O zaman D C uzunluğunda ikizkenardan kaç çıkacak? yirmi. Şimdi B C uzunluğu ne olduğunu gördük. on kök üç artı yirmi. E, kök üç sayısını yaklaşık olarak bir nokta yedi alın diyoruz. Yerine yazalım. on tane bir nokta yedi ne yapar? on yedi yapar. Artı yirmi daha kaç olur? otuz yedi. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki kamyonun kasası on beş derece kalktığında, şurası on beş derece olduğunda C A B açısı şuradaki açıda otuz derece oluyormuş şurası. Kasanın uzunluğu sekiz metre olduğuna göre, yani burası sekiz metre olduğuna göre kamyonun uzunluğu yani B C uzunluğu kaç metre olur?
Üçgeni tamamlayalım. on beş ile otuzun toplamı kaç yapar? kırk beş. Burası da kırk beş. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dik kenarların uzunluğunun kök ikiye böldüğüm zaman dört kök iki olduğunu görürüz. E büyük üçgene baktığım zaman bu otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısındaki kenarın uzunluğu dört kök iki ise hipotenüs uzunluğu bunun iki katı olan kök üç kök ikidir. Doğru cevap Adana. Bir önceki soruya benzer bir soru. Şekilde sarı ve mavi dikdörtgen levhalar zemin ile on beş ve otuz derecelik açı yapmaktadır. Sarı levhanın alanı on iki birim kare olduğuna göre mavi levhanın alanı kaç birim karedir? Bakın çocuklar, şuradan yine şekli dışarıdan yüksekliğini çiziyoruz. Şöyle uzattık. Şurayı da birleştirdik bu şekilde. on beş ile otuzun toplamı ne yapar? Şurası kırk beş derece. E, dik. E, burası da kırk beş derece. Bu alana on iki birim kare dedik. Ben diyordum ki neticede bunların yükseklikleri aynı. Alanları oranı tabanlar oranıdır. Yani ben şuradaki uzunluğa on iki birim diyebilirim. Buraya on iki birim dediğim zaman dik kenarlarım ne olacak? Kök ikiye böldüğüm zaman altı kök ikiye altı kök iki olacak. Şimdi şuna bakalım. Büyüklük üçgene bakalım. otuz, altmış, doksan üçgeninde otuzun karşısı altı kök iki ise altmışın karşısı altı kök altı olur. altı kök iki kısmını çıkarsam şuraya ne kalır? altı kök altı eksi altı kök iki olur. Bunu da altı parantezine aldığımız zaman cevap Adana olur. A noktasında bulunan bir kişi ağacın tepesini otuz derece ile B noktasında geldiğinde altmış derece ile görüyor. Göz hizası yerden bir nokta sekiz metre yükseklikte ve A B arası on metre ise ağacın boyu yaklaşık kaç metre olur? Şöyle birleştirelim şekli. Bir üçgen oluşturalım. Diyoruz ki iki iç açının toplamı bir dış açı yapıyor. altmıştan otuz çıkarsa burası kaç derece olacak? otuz derece olacak. Tamam. A B arasını on metre olarak söylemiştik. O zaman şuradaki mesafe de on metredir. O zaman buradan buraya olan mesafe de on metredir. Burası doksan dereceydi. Burası ne olacak? otuz. Şimdi şunu söyleyeyim. Hipotenüsümüz on metre ise buradaki mesafe nedir? onun yarısı beş. Burası ne yapacak? altmışın karşısında bunun kök üç katıydı. Burası ne olacak? beş kök üç. Göz hizası yerden bir nokta sekiz metre yükseklikteydi. Orası, o zaman burası da bir nokta sekiz metre yükseklikte. Şimdi kök üçe yaklaşık bir nokta yedi alarak hesaplayalım. bir nokta yediyi beş ile çarparsak sekiz nokta beş yapar. bir nokta sekiz de burada var. Topladığımız zaman ne yapacak? on nokta üç metre. Doğru cevap Diyarbakır.